Yukarıdakilerden hangilerinin Türk kültürü, coğrafi, sosyal ve siyasi koşulların bir sonucudur tezine kanıt olduğu savunulabilir? Kuraklık nedeniyle bazı Türk boylarının göç etmesi. Bakın arkadaşlar, coğrafi bir durumdur, doğru. Türk-Çin ilişkilerinin Türklerin inanç sistemini etkilemesi. Bakın hem siyasi bir durum söz konusu hem de inanç sisteminden bahsedildiği için sosyal bir durum söz konusu. Orta Asya'daki yaşam koşullarının göçebeliği ortaya çıkarması da yine coğrafi bir durumdur arkadaşlar. O zaman Türk kültürü, coğrafi, sosyal ve siyasi koşulların bir sonucudur tezine bu üç öncül de uyar. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Avrupa'ya göç eden Türklerle ilgili durumlarından hangilerinin gerçekleştiği savunulabilir? Latin ve Cermen dillerinin kullanılması tabii ki arkadaşlar, çünkü o bölgeye göç ediyorlar ve oradaki kültürden, dilden etkilenebilirler. Avrupalı kavimleri etkilemeleri aynı zamanda Türkler etkilendikleri gibi etkileyebilirler arkadaşlar. Ve Hristiyanlık inancını benimseyen Türk devletleri de olacaktır arkadaşlar Avrupa'ya göç etmiş olanlardan. Dolayısıyla doğru cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olacaktır. Buna göre Attila'nın amaçlarından hangilerini benimsediği söylenebilir? Attila, Doğu Roma İmparatorluğu Theodosius'a yazdığı mektupta şöyle demiştir. Theodosius, Attila gibi asil bir babanın oğludur. Attila Muncuk'tan aldığı asaleti muhafaza etmiş fakat Theodosius Attila'ya haraç vermekle köle durumuna düşmüştür. Peki arkadaşlar, düşmanı üzerinde psikolojik baskı kurmak açısından biz Attila'nın başarılı olduğunu burada görüyor muyuz? Görüyoruz değil mi? Çünkü asil bir soydan geldiğini ifade eden birini ne yapıyor? Haraca bağlıyor ve onu kendisini köle gibi hissetmesine sebebiyet veriyor. Dolayısıyla doğru. Barış ve dostluk ilişkilerini geliştirmek. Burada biz barış ya da dostluğu görebiliyor muyuz arkadaşlar? Göremiyoruz. Karşı tarafa üstünlüğünü kabul ettirmek olur mu? Olur arkadaşlar, değil mi? Dolayısıyla bu da doğru. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Orta Asya göçlerinin nedenlerinden hangilerinin iktisadi duruma bağlı olarak gerçekleştiği savunulabilir? Orta Asya'da yaşayan Türkler farklı dönemlerde çeşitli nedenlerle başka yerlere göç etmiştir. Arkadaşlar, otlak yetersizliği iktisadi bir durumdur. Çünkü hayvancılıkla uğraşıyorlar ve hayvanlarını otlatmaları gerekiyor ki onlardan süt alabilsinler, et alabilsinler. Dolayısıyla tabii ki olur. Nüfus artışı ve hayvan hastalıkları yine iktisadi bir durum arkadaşlar. Çünkü çok fazla insanın olması ve hayvanlarını kaybetme durumu onları iktisadi olarak olumsuz etkileyecektir. Kuraklık ve iklim koşullarının değişmesi de iktisadi olarak olumsuz etkiler. Yine arkadaşlar bu durumu hayvancılıkla bağdaştırabiliriz. Kuraklık olan bir bölgede hayvanlar yaşayamazlar. Yine iklim koşullarının uygun olmadığı bir bölgede hayvanlar yaşayamazlar ve onlar da geçim kaynakları olan hayvancılık konusunda zor duruma düşmüş olurlar.
Dolayısıyla 3 öncül de iktisadi duruma bağlanabilir. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Orta Asya'daki tabiat koşullarının Türkleri mücadeleci olmaya, disiplinli ve düzenli bir şekilde yaşamaya zorlaması aşağıdaki alanlardan en çok hangisinde gelişmelerine zemin hazırlamıştır? Arkadaşlar, Türkler düzenli bir şekilde, disiplinli bir şekilde yaşamak durumunda kalacak. Çünkü yaşadıkları koşullardan dolayı. Bu durum Türklerin teşkilatçı bir yapıya sahip olmalarını sağlayacak. Çünkü burada arkadaşlar insanlar rahat bir şekilde örgütlenip düzgün bir şekilde devletlerine bağlı olarak aslında doğup büyüyüp yetişiyorlar. Bu da Türklerin teşkilatçı yapısını ortaya çıkarır. Dolayısıyla mücadeleci yapıda biz en çok teşkilatçılığı görebiliriz. Bu sebeple cevabımız C şıkkı olacaktır. Buna göre Ildız'ın dış politikasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez? Avrupa Hun Devleti hükümdarı Ildız, devletinin dış politikasını Doğu Roma İmparatorluğu baskı altında tutulurken Batı Roma İmparatorluğu ile dostluk kurulması şeklinde belirlemiştir. Peki arkadaşlar, bu durumda devletin çıkarlarını esas almış olabilir mi? Tabii ki olabilir, değil mi? Denge siyaseti olur mu arkadaşlar? Aslında denge siyaseti tam olarak da budur. Farklı devletlerle mücadele halinde olsanız dahi başka devletlerde iyi ilişkiler kurmaktır. Hristiyan dünyasındaki ayrılıkları sona erdirme. Arkadaşlar böyle bir durumdan bahsedilmiş mi burada? Bahsedilmemiş. Bu sebeple C şıkkı olmaz. Dönemin şartlarını göz önünde bulundurma. Evet, o dönemki şartlara göre Doğu Roma baskı altındayken Batı Roma ile iyi geçinmek gerekiyormuş ve devletin gücünü devam ettirmede tabii ki var arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu ifadelerde kullanılan aşağıdaki terimlerden hangisinin Türklerin at koşumunu kolaylaştıran unsurlar arasında olduğu söylenemez? Yenisey Nehri'nin sol kıyısında 1939'da Kisilov tarafından yapılan kazılarda bronz bir ferahinin üzerinde Türk savaşçı tasviri şöyle yapılmıştır. Başlıksız bir süvarinin uzun saçları rüzgarda savruluyor. Saçları arkadan bir şeritle düğümlenmiş. Sağ taraftan aşağı doğru bir sadak sarkıyor. Eğri yayı M harfini andırıyor. Geniş göğüslü bozkır atının gemi gerilmiş, kuyruğu ise düğümlenmiş. Koşum takımı mükemmel. Ön kaştan fazla yüksek olmayan sert bir eğer. Onun altında kenarları saçaklı bir örtü. Kuyruk altından başlayarak göğüs ortasına kadar uzanan püsküllü bir kayış uzanıyor. Yay şeklinde geniş üzengiler ve bir dizgin. Eğerin arkasından her iki tarafa doğru tokalar uzanıyor. Peki arkadaşlar bakalım.
Arkadaşlar eğer kayış, üzengi, dizgin gibi malzemeler farkındaysanız koşum takımı içerisinde anlatılmış. Ancak sadak koşum takımı içerisinde yer almaz. Okların koyulduğu çanta gibi düşünebilirsiniz sadağı. Zaten daha öncesinde bahsediliyordu sadaktan. Dolayısıyla doğru cevabımız tabii ki C şıkkı olacaktır. Avrupa'da kavimler göçü sonrası ortaya çıkan siyasi ve askeri gücün derebeylerin elinde olduğu idari düzene verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu tabii ki feodalite sistemidir. Diğer adıyla derebeylik sistemidir. Bu sistemde toprak sahibi olan derebeyler yönetim üzerinde adeta etkin bir güç haline gelmişlerdir. Onlara bağlı köylüler de vardır. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Kavimler göçüyle yer değiştirmek zorunda kalan topluluklar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Arkadaşlar Alanlar, Ostrogotlar, Cermenler, Vandallar gibi gibi pek çok kavimler göçünden etkileniyor. Ancak Karluklar yer değiştirmek zorunda kalan topluluklar arasında yoktur. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Göçebe yaşam tarzının alanlarından hangilerinde gelişmeyi engellediği savunulabilir? Orta Asya'da kurulan Türk devletleri genellikle göçebe bir yaşam sürmüşlerdir. Arkadaşlar bu durum onların yönetim alanında gelişmesini engellemez ya da askerlik alanında aksine daha başarılı olmalarını sağlar. Çünkü sürekli göçebe bir hayat tarzı sürdüklerinden dolayı kendilerini korumak zorundadırlar. Ancak mimari alanda arkadaşlar gelişmeyi engeller. Göçebe yaşam tarzında kalıcı mimari eserler bırakılamaz. Dolayısıyla da mimari alanda gelişemezler. Bu sebeple doğru cevabımız yalnız 3 yani C şıkkı olacaktır. Buna göre kavimler göçünü diğer göç hareketlerinden daha önemli kılan esaslar arasında durumlarından hangileri gösterilebilir? Tarih boyunca Türkler değişik sebeplerle farklı bölgelere pek çok kez göç etmiştir. Ancak bu göçler içerisinde kavimler göçü ayrı bir öneme sahip olmuştur. Arkadaşlar geniş sahalardaki farklı medeniyetleri etkilemesi kavimler göçünü diğer göçlerden ayırır. Çünkü Türklerin kendi arasında göç ettiği, yıllar boyunca devam eden göçler mevcut. Ancak kavimler göçünde pek çok medeniyet katılıyor bu göçe. Dolayısıyla geniş sahalardaki farklı medeniyetleri etkilemesi diğer göçlerden farklı bir özelliğidir diyebiliriz.
Etkisinin yüzyıllar boyu sürmesi. Arkadaşlar Türkler çok fazla göç ediyor dediğimiz gibi yüzyıllar boyunca devam eden göç hareketleri de mevcut daha öncesinde. Dolayısıyla bu durum kavimler göçüne bir özgü bir özellik olmayacak. Dolayısıyla ikinci öncül olmaz. Ancak farklı kültürlerle etkileşime neden olması yine diğer göçlerden farklıdır. Çünkü evet yine başka göçlerde de Türkler başka kültürlerle karşılaşabilir ama burada çok fazla kavim bir araya geliyor ve çok fazla kültür karşı karşıya gelmiş oluyor. Dolayısıyla yine farklı bir özelliğidir diyoruz. Bu sebeple doğru cevabımız 1 ve 3 yani D şıkkı olacaktır. Bu bilgilere dayanarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Avrupa Hun Devleti'nin kurulduğu Macaristan Devleti'nin desteğiyle 2008 yılından bu yana çeşitli ülkelerden gelen Türklerin katılımıyla Türk Kurultayı düzenlenmektedir. Peki arkadaşlar burada amaç nedir? Tabii ki Türk kültürünü yaşatmaktır değil mi? Çünkü daha önce burada bir Türk devleti kurulmuş. Dolayısıyla burada Türk kültürünü yaşatmak amacıyla Türk Kurultayı düzenleniyormuş 2008 yılından beri. Işıklara baktığımızda bölgede Türk kültürünü yaşatmak için çalışmalar yapıldığını biz ifade edebilir miyiz? Tabii ki edebiliriz değil mi arkadaşlar? Bu durumun İslam kültürüyle zaten bir alakası olmayacaktır. Türklerin ilk kez Macaristan'da devlet kurduğundan bahsedilmiyor aslında. Buradaki temel bahsedilmek istenen şey bu değildir. Avrupa Hunlarının Avrupa'nın büyük bir kısmına hakim olduğu bundan da bahsedilmiyor. Türklerin bölgedeki Hristiyanları asimile ettiği böyle bir durumdan da bahsedilmemiş arkadaşlar. Burada bahsedilen şey Türk kültürünün devamlılığını sağlamaktır. Bu sebeple cevabımız B şıkkı olacaktır.